Ey nefsimi kudret elinde tutan Allah'ım! Senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Ya Rabbel Alemin, bu duanın sırrını hepimizi mazhar eyle. Sana karşı isyana düşmekten, günaha düşmekten ve nankörlük yapmaktan, şeytanın ve nefsin vesveselerine uymaktan sana sığınırız ya Rabbel Alemin. Bizi her türlü görünen ve görünmeyen kötülüklerden, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak ancak ve ancak sensin. Günahtan kaçacak olan güç ve ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılır. Ya Rabbel Alemin, bu duanın sırrına da hepimizi mazhar eyle. Ümmet olarak basiret ve ferasetimizi artır. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle ya Rabbel Alemin. Şu an yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle. Yardım et, zulümlerini üzerlerinden kaldır Allah'ım. Amin.